Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle çekiliş yapıyoruz. En son hatırlayacağız gibi VIP artı verecektik. O VIP artı çekilişte kimler katılmışlar ben hatırlayayım. Arda, Emirhan, Atakan, Yiğit, Koray, Eren, Ahmet. Arkadaşlar bunlar arasında bazıları bana farklı videoların altına yorum yapmış. Nedense anlamadım. Orada dikkatimi çekti. Ha, bu arada ne diyecektim? Ben bir şey demeyeceğim herhal. Hemen şarjım da az almış. Hemen videoyu fazla uzun tutmayalım. Çekiliş yap tıklıyorum. Tıkladım hemen. Bir gün geçmeden tekrar çekilişe katılamazsın. Ne ya? Bilmiyorum, garip. Bir de en sonuna kendim ekliyorum. Yok şimdi ben çıkarım, garip olur. O zaman Ahmet'i D de yazıyorum. Çekiliş yap. Arkadaşlar Arda kazandı. Arda seni buradan tebrik ediyoruz. Yani bir şey demiyoruz. Tebrik ediyoruz. Başka bir şey demiyorum. Arda bir partın sana ulaşabilirsem gelir. Ha, ulaşamazsam Arda hariç bu Emirhan, Atakan, Yiğit, Koray, Eren, Ahmet arasında bir daha yapacağım. Yani ulaşabilirim inşallah. İnşallah ulaşabilirim diyelim. Evet arkadaşlar. Bir çekilişin videosundan sonuna geldik. Ha. Başka bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Şimdi unuttum. Ne diyecektim? Ha, bu videodan sonra bir çekiliş videosu daha çekeceğim zaten. Şimdiden hazır bekleyin. Artık bu çekilişin sonucu da belki 90 abone deriz. Sonuçta ya herkese bir vermek istiyorum. Ama o kadar da ben veremiyorum. Arkadaşlar lütfen şu reklamlara, eski videolarımdan bakın. Onlarda reklam var. Yeni videolarıma reklam ekleyemiyorum. Bir sıkıntı oldu. Reklamlarıma biraz tıklarsanız, tıklamalar artarsa bu çekilişler %100 artar. Başka bir şey söylemiyorum. Siz resmen beni bir dönüştürücü olarak düşünün. Siz tıklıyorsunuz, ben dönüştürüp size veriyorum. İşte o yüzden ben herkese aynı anda veremiyorum. Ama bir gün 5 kişiye vereceğim. İnşallah zorlanmam o konuda. Evet arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonraki çekilişlerde görüşmek dileğiyle.